Bugün yirmi üç Nisan, hep neşe doluyor insan.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Başka bir aşk.
Merhaba çocuklar. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Nasıl, beğendiniz mi yirmi üç Nisan şarkısıyla sizi karşılamamı? Benim en sevdiğim yirmi üç Nisan şarkılarından biridir. Çocukluğumu hatırlatır bana. Sizlerle söylemek, sizlerle de paylaşmak istedim bu yıl. Ama siz de mutlaka eşlik edin dinlerken, tamam mı? Siz de söyleyin. Evet çocuklar, bugün birlikte bir kukla yapalım mı? yirmi üç Nisan'da kendimize bir arkadaş yapmış oluruz. Ne dersiniz? Ben düşündüm nasıl bir kukla yapabilirim diye. Tahta kaşıklı bir kukla yapmak geldi aklıma. Sizin farklı fikirleriniz olabilir. İlla ki tahta kaşıkla yapmanız gerekmiyor. Ama isterseniz tahta kaşıkla da yapabilirsiniz. Ben evdeki malzemeleri şöyle bir araştırdım. İşte kurdele işime yarar diye düşündüm. Tabii ki renkli keçeler, e, kullanırım dedim. Ondan sonra böyle işte yapıştırıcı aldım, kalemler aldım yanıma. E, şimdi, e, bunları keserek bir kaşık kuklası yapacağım. Bakalım sonra neler olacak. Evet çocuklar, kuklam bitti. Tanışmak istiyor musunuz? O da sizinle tanışmak için çok heyecanlı.
Merhaba çocuklar.
Nasılsınız? Hmm. Ben iyiyim, çok iyiyim. Teşekkür ederim. Evet, yirmi üç Nisan kuklasıyım ben. Sizin arkadaşınız olmaya geldim. Saçlarım pembe, gözlerim sarı, dudaklarım mavi. Biraz enteresanım değil mi? Ama neden olmasın? Her çeşit bir kukla olabilirim. Benim adım Fiyonk. Çünkü Barz öğretmen her yerime fiyonk yapıştırmış. <laughs> Ayakkabılarımda bile var.
Beğenmedin mi?
Ay, beğenmez olur muyum? Çok beğendim. Teşekkür ederim.
Sen şimdi yirmi üç Nisan'da benim arkadaşım olacaksın.
Evet.
Hmm, peki ne yapalım seninle biz yirmi üç Nisan'da? Ne yapmak istersin? Peki, çocuklara söylemek istediğin başka bir şey var mı?
Evet var. Çocuklar, hepinizin yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. İyi ki kuklalara hayat veriyorsunuz. Siz çocuklar dünyanın en tatlı şeyisiniz. Siz olmasaydınız biz olmazdık. Çok teşekkür... Ay tamam gel. <laughs>
Ay, bayağı da konuşkan bir kukla yapmışım. Hoşça kalın çocuklar. Hadi sen de hoşça kalın de. Hoşça kalın.